Closely with partners to keep the global vaccination effort moving forward.
A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Taliban'dan bir talepte bulunmadıklarını kaydederek, Taliban'a eğer askeri personelimize ve tahliye operasyonumuza müdahale ederlerse hızlı ve kararlı bir şekilde karşılık vereceğimizi söyledik dedi.
Open, inclusive, and healthy Indo-Pacific region, unconstrained by
A B D Dışişleri Bakanı Blinken, C N N kanalında Jake Tapper'ın programına konuk olarak A B D'nin Afganistan'dan tahliye sürecini ve Taliban'ın ilerleyişini değerlendirdi.
U S air support, having U S intelligence there to help.
Tapper'ın daha geçen ay Başkan Joe Biden, Taliban ülkeyi ele geçiremez demişti ama yanıldı, ne oldu şeklindeki sorusuna yanıt verirken zorlanan Blinken, A B D'nin Afganistan'da yapması gereken her şeyi yaptığını söylemekle yetindi.
war, uh, with tens of thousands of troops having to go in because the twenty-five hundred troops we had there.
Blinken, Afganistan'dan ayrılma kararının doğru olduğunu, daha önce İngilizlerin ve Rusların da uzun süre bu ülkede kalıp sonra ayrıldığını, mevcut durumda A B D'nin de ayrılmasının kendi çıkarına uygun olduğunu ifade etti.
Worked with the U K government military.
Beğenin ya da beğenmeyin, bir Mayıs'ta çıkacağımıza ilişkin bir anlaşma var. Biz çekilme işlemini başlattık mı? Başlattık. Afganistan'da beş on yıl daha kalmak bizim ulusal çıkarımıza değil değerlendirmesini yapan Blinken, kararlarından pişman olmadıklarını yineledi. Taliban'ın hızlı ilerleyişi ve Kabil'i kuşatması konusundaki görüşü sorulan Blinken, açıkçası Afgan güvenlik güçlerinin ülkeyi savunamadığını gördük ve bu beklediğimizden daha hızlı olduğu ifadesini kullandı.
Uh, and the fact of the matter is, uh, we've seen that that force has been unable
Taliban'dan herhangi bir talepte bulunmadıklarını söyleyen Blinken, Taliban'a eğer askeri personelimize ve tahliye operasyonumuza müdahale ederlerse hızlı ve kararlı bir şekilde karşılık vereceğimizi söyledik dedi.
that, uh, harbors, uh, terrorist groups that have designs on the United States or our allies and partners.